Merhaba canlar, günün mesajı enerjilerini almak için bir aradayız. Bakalım bugün kolektifte nasıl bir gruba, ne tür bir rehberlik sunuluyor olacak? Yine hep beraber tüm mesajların, tüm rehberliğin sevgisini, şifasını, saflığını beraberce paylaşıyor olacağız. Takip etmek isteyenler ve randevu oluşturmak isteyenler için mail adresim ve Instagram hesabım her zamanki gibi açıklama kısmında olacak. Kolektifte en çok ihtiyacı olan dostlarımız için olabilecek en sevgi dolu, en dayanışmacı rehberliği sunmaları adına meleklerimden ve ruhsal rehberlerimden yardım talep ediyorum. Kolektifte en çok ihtiyacı olan dostlarımız için günün mesajı enerjilerini sevgiyle talep ediyorum. Evet, bu mesajın sahibi dostlarımıza olabilecek en sevgi dolu, en dayanışmacı enerji desteğini sevgiyle talep ediyorum lütfen. Bu mesajın sahibi dostlarımıza olabilecek en sevgi dolu, en dayanışmacı enerji desteğini sevgiyle talep ediyorum. Bu mesajın sahibi dostlarımıza olabilecek en sevgi dolu, en dayanışmacı enerji desteğini sevgiyle talep ediyorum lütfen. Sizler için tasarlamış olduğum frekansını yükselt enerji kartlarından da bu mesajın sahibi dostlarımıza olabilecek en sevgi dolu, en dayanışmacı enerji desteğini sevgiyle talep ediyorum lütfen. Ve sizler için yine tasarlamış olduğum kırk dört kartlık deste ve rehber kitapçığıyla size ulaşan dönüşüm kartları setinden de bu mesajın sahibi dostlarımıza olabilecek en sevgi dolu, en dayanışmacı enerji desteğini sevgiyle talep ediyorum. Şu. Şimdi bakalım. <clears throat> Sırasıyla ilerleyelim. Hı hı. Şöyle yapalım. Tam olarak, çünkü buradan ayağa kalkacaksınız artık.
Okey. Göksel işaretler nedir? Yüksek bilinçten size gelen mesajlara dikkat edin. Hepimiz istisnasız bu anlamda açıklık sahibi olabiliriz. Üçüncü göz, tepe çakra hepimizde mevcut. Değil mi? Sezgisel biliş. Aynı zamanda farkındalık, algıların açıklığı. Ee, biz açık olduğumuz sürece yüksek bilincin kucağı bize her daim açıktır. Ee, ve bize, bize yanıtlar gönderilir. Gerek rüyalar aracılığıyla, hep anlatıyorum, gerek senkronizasyonlar, e, işte aynı renk, aynı hayvan sembolü, aynı rakamlar vesaire. Gerek bir kitabın içinde bir paragrafla, gerek birden radyoda çalmaya başlayan bir şarkının sözleriyle gelir. Tamam mı? Bu ara bunlara dikkat edeceksiniz. Algınızı açık tutun, her zaman açık tutun, her zaman cevap alabilirsiniz. Ee, evet. İçsel değerinize inanın ve niçin olduğunuzun farkında olun. Şimdi evet, yani bu yaşamda amacınız nedir? Ee, ne için varlık gösteriyorsunuz? Hedefiniz nedir? Varoluşsal renginiz nedir? Mayanız nedir? Ee, bu, artık bunlara odaklanma zamanı ve bunlar çok güçlü bir şekilde açığa çıkıyor burada. Görüyoruz zaten. Burada olabilecek en güçlü halinizi görüyoruz. Güç kaybı yaşadığınız bir döngüden çıkıyorsunuz, okey, ama burada ne var? Ee, bireysel varoluşun gücü, kaya gibi sağlam bir bireysel varoluş. Cinsiyetler fark etmiyor biliyorsunuz. Arketipleri enerji olarak değerlendiriyoruz. Tüm enerjiler hepimiz için. E, burası sakin, provoke olmayan bir varoluş. İnanılmaz gücü sükunetinden ve zarafetinden kaynaklanıyor. Odaklı, planlı, e, sağlıklı rutinleri olan öz disiplin sahibi bir varoluş var burada. O yüzden kendini yormadan o öz disiplin ve sağlıklı rutinler sayesinde ve odaklılıkla e, ve planlı olmasının sayesinde hem yaşamdan çok güçlü keyif alabilme kabiliyeti var. Özdeğer, öz sevgi sahibi bir varoluş. Yaşamın bütün nimetlerini, evrendeki, yaratılıştaki tüm güzellerin, güzelliklerin farkındalığına sahip, algıları açık bu konuda. Zaten onları görmeye çalışan bir varoluş. Çiçeği, böceği, meyveyi, her neyse dünya kadar güzellik var değil mi? Bak bir sürü kedi var burada, görüyor musunuz? Bolluk, bereket. Yani hani herkesin bir kedisi olur, onun üç dört kedisi olur. Çünkü öyle bir bolluk berekete sahip. E, meyveler görüyorsunuz burada, bir hazine, şey, altın dolu bir sandık.
Dokunduğu her şeyi güzelleştirme kabiliyetine sahip, pratik bir zekaya sahip, cömert, dayanışmacı ama kolay lokma olmayan, bolluk bereketin beden bulmuş hallerinden biri. Tekrar ediyorum, bolluk bereket sadece para pul değildir. Yaşamdaki tüm güzelliklerdir. Para da bir enerjidir ve burada hepsi birlikte açığa çıkıyor. Bunu, daha doğrusu bunların tamamını açığa çıkarabilme gücüne sahip olduğunuzun, eğer buralardaysanız farkında değilsinizdir. Bu gücü kabullenmeniz gerekiyor. Zihnimin potansiyelini sonuna kadar kullanıyorum. Nedir üçüncü ev? İkizler Burcu. İletişim, yaratıcı çözümler, ilhamlar, fikirler, yeniliklere açıklık, esnek bir zihin, esnek bir bakış açısı. E, rutinlerin dışına çıkmak gerekir burada. Devamlı ezberlediğiniz rutinleri bozarak yepyeni bir şeyler deneyimlemek, ayrıca kendinizi geliştirmek, okuyarak, eğitimler alarak, e, meditasyon yaparak. Harika ilerleyiş var burada canlar. Yine çok güzel bir set. Duygularıma kulak veriyor ve kendimi onlara bırakıyorum. Şimdi bırakıyorum derken tabii ki şöyle bir durum var. Duygularımızı yönetmemiz gerekiyor. Ee, belki duyguları bastırdınız. Belki işte hmm, şimdi duygu yönetimi bu yaşamda üstatlık boyutlarından biri. Çünkü duygu yönetimini başardığımız ölçüde biliyorsunuz tezahür gerçekleştiriyoruz. Yanı sıra burada e, işte bütün duygularımızla, her zaman anlatıyorum ya, tüm duygularımız değerlidir. Hepsi bize bir şey anlatıyordur ve onları yok sayamayız ve bazı duyguları halının altına süpürmek uzun vadede bize zarar veren bir tutuma dönüşüyor. Neden? Çünkü duygularımız su akar yolunu bulur demiş ya atalarımız. E sonuçta e, su elementi zaten duygular. O yüzden iyi bir örnek olduğunu düşünüyorum. Bastırdığınız ölçüde örneğin öfkeyi ya da korkuyu ya da acıyı bir noktada o birikir, birikir, birikir. Öyle alakasız bir zamanda, öyle alakasız bir yerde, öyle saçma sapan bir şekilde ve Vezüv gibi patlar ki inanamazsınız. O yüzden evet, duyguları yok saymak, duyguları bastırmak, duyguların üstüne bir şeyler örtmek doğru değil. Ama aynı zamanda duyguların içine saplanmamayı da başarmamız gerekir. Yani acı, hüzün, keder, kaygı, vesvese, burada görüyoruz onu zaten. Buraya da saplandığımız ölçüde, serbest bırakamadığımız ölçüde, yönetemediğimiz ölçüde burası da girdap gibi bizi içine alır. Burada boğulur kalırız. Depresif bir varoluşun içinde savruluruz. Duygu yönetimi önemlidir. Serbest bırakmamız gereken duyguları önce yüzleşiyoruz tabii ki.
Önce farkına varıyoruz, tanımlıyoruz. Bize ne öğretti? Bakıyoruz. Çünkü hepsi bize bir şey anlatır. Mesela korku aslında bizim o korkudan daha büyük olduğumuzun farkında olmamız açısından açığa çıkıyordur. Özümüz o korkulardan daha büyüktür. Bu kart eğer ters gelseydi nasıl görünecekti gördünüz mü? Aslında özünüz bu büyük panter, kara, konuşamadım. Minik bir küçük kedi gibi hissediyor olabilirsiniz kendinizi hayatın içinde. Ama aslında böylesine güçlüsünüz. Özünüz bu kadar güçlü. Korku size bunu anlatır aslında. Korkudan öğrenmeniz gereken budur. Ee, üstesinden gelebileceğimiz mevzular olduğunu hissettirir bize negatif konular. Bunları dönüştürebileceğimizi algılarız. Ama içine saplanmadığımız ölçüde. Tamam. Şimdi eh, zaten burada ne oldu gene bakın, gücünü kabullen. Neden bahsettik demin? İşte burada o gücü kabullenme e, aşamasını görüyoruz. E, dün de bu kart gelmişti. Gücünü kabullen, bitmesini istediğin ilişkiyi bitir, kendiliğinden bitmesi için yalvararak zaman kaybetme. Ayrılman gereken işten ayrıl, hakkından azına razı gelme ya da kovulmayı bekleme. Bırakman gereken varoluş biçimlerini bırak. Onlar seni bırakmayacak, aksine yaşam gücünü sömürecekler, emin ol. Haklarını suistimal eden insanların karşısında dimdik olsan, boynun eğik durdukça suistimal etmeye devam edecekler. Gücünü kabullenmeye hazır mısın? Şimdi burada zaten ne var? Bir şeyler yıkılıyor, dökülüyor. Ama o kadar güzel bir e, kule kartı ki bu. Neden? Bakın bu varoluş gülümsüyor. E, çünkü aslında size hizmet etmeyen bir şeyler yıkılıyor burada. Nedir bunlar? Herkes için yine kolektifte değişkenlik gösterir. Bir ya da birden fazla alan olabilir. Bunlar çoktan halihazırda dökülmüştür, gitmiştir, buralara ulaşmışsınızdır. Tebrikler. Ama halen bu sarsıntılı alanda olan dostlarımız için burası zaten e, sağlam temeller üzerine oluşmadığı için çöküyordur genel anlamda. Size hizmet etmediği için çöküyordur. E, burada tutunmamak gerekir. E, işte serbest bırakmayı başarmak gerekir. Çünkü burada yıkılan, dökülen bir şeylere tutulma, tutunma eğilimi gösterirsek yaşamda ilerleyemediğimiz gibi biraz daha o sarsıntılı alanda acı çekeriz. Hepsi bu süreci uzatırız. O yüzden burada gücünüzü kabullenin, güçlüsünüz. Bırakın ne yıkılıp dökülüyorsa yıkılıp dökülsün. Bir ilişki, kariyer, varoluş biçimi, bir yaşam alanı, o her şekilde açığa çıkabilir burası. Konfor alanımızı sarsar mı? Sarsar. Endişe, kaygı olabilir mi? Olabilir. Ama şunu bilin, burası yıkılacak, yerle bir olacak ve yerine çok daha taze, güçlü, sevgi dolu, korunaklı bir yapı inşa edebilirsiniz. Herhangi bir yıkılan konu her ne ise tekrar inşa edebilirsiniz. Bu güce sahipsiniz. Zaten burada usta inşacı enerjilerden biri var. Toprak elementi burası.
Yani toprak elementi dediğimizde biliyorsunuz tohum belirliyoruz. Tohumlarımızı ekiyoruz. Tohumlarımızı sevgiyle besliyoruz. Adanmışlıkla doğru tohumlar, doğru toprak, doğru gıdalar, süreç yasası, sabır, istikrar, süreç, kararlılık, ondan sonra bolluk, bereket. Çok net mesajlar var burada. Şimdi bakalım burada ne varmış. Sorumluluklarını üstlenmeyi başarman varoluşunu tam teşekküllü yaşamanı sağlar. Kedinin, köpeğinin, ailenin, dostlarının sorumluluğunu üstlenmen gerekir. Tabii ki e, burada taşıyamayacağınız sorumluluklar yükle, e, üstlenmekten bahsetmiyoruz. Normal koşullarda üstlenmeniz gereken sorumluluklardan. Yani e, çünkü bazen sorumluluklardan kaçabiliyor insanlar, değil mi? Hatırla ki bu yaşamda herkese ve her şeye karşı sunman gereken temel bir adalet ve bir takım hassas görevlerin vardır. Etrafından dolaşmak bir seçenek olsa da uzun vadede karma yakana yapışır. En önemlisi hatalarının sorumluluğunu üstlen. Akil ol, salih ol, insan ol. Şimdi hatalar yapılmış olabilir. Bu hataların sorumluluğunu üstlenmek kıymetlidir. Burada bir şeyler çöküyorsa orada mesela sizin de bir payınız vardır. Hep anlatıyorum. Hatalarının sorumluluğunu üstlenmeyen bireyler gelişemezler. Mütemadiyen başkalarını, olayları, koşulları, döngüleri vesaire suçlama eğilimi içinde olan insanlar dönüşemezler. Ama kendi hatalarının sorumluluğunun farkına vararak evet benim de burada böyle bir payım vardı, bu üslup şu şu neyse işte bir şey değerlendirdiğinizde onu dönüştürebilecek bir alan yaratırsınız. Ondan sonra zaten akil, salih bir varoluş açığa çıkar. Burada olduğu gibi. Şimdi böylesi bir varoluş hatalarının sorumluluğunu üstlenmemiş olsa böylesi bir bolluk, bereket, sükunet, zarafet, asalet içerisinde olabilir mi? En azından karma, karma yakanıza yapışır arkadaşlar. O yüzden e, saf niyetlerle, temiz bir karmayla ve hatalarınızın sorumluluğunu üstlenerek ilerleyin. Bazen başka insanların hakkına girmek, e bunlar bakın şimdi kolektifte çok geniş bir kitle izliyor. O yüzden herkes bunları güzel değerlendirsin. Vicdanınızla düşündüğünüz zaman zaten bilirsiniz nerede hata yaptığınızı, hissedersiniz. Üstlenmeniz gerekir. Evet, benim de burada böyle bir payım vardı. Ben de şöyle duygusal tepkiler verdim. Şöyle nefsime yenik düştüm. E işte falan. Tamam. Demek ki bunun bir önemi var burada. Bunu da buraya koyalım. Çatışma enerjisinden uzak dur. Ne kadar haklı olsan da veya ne kadar provoke edilsen de sükunetini koru. Bu basiretsizlik değil, gerçek güçtür. Düşük frekans saldırgan, yargılayıcı, eleştirel ve hatta iftira eder bir tutuma sahip olabilir. Yüksek frekans özüne, hedeflerine, kutsal amaçlarına ve kendi varoluşuna odaklıdır. Hep hatırla ki sessizlik en sesli yanıt olabilir. Bakın burada provoke olmayan bir varoluş var. Buraya doğru ilerliyorsunuz. Belli ki bir, bazılarımızın, çünkü çok fazla insan izlediği için yaşamında çatışma enerjisi var.
Ama e, çatışmanın içine karışmamanız gerekiyor. Kendinizi ayıracaksınız oradan. Yüksek frekans özüne, hedeflerine, kutsal amaçlarına ve kendi varoluşuna odaklıdır. Hep hatırla ki sessizlik en sesli yanıt olabilir. Ulaşılmaz olmak müthiş bir özgürlük getirir. Düşük frekans kapına dayanabilir. Üç maymun gibi ol. O kapıyı asla açma çünkü düşük frekansın bütün hayali budur. O kapıyı açmanı ister. Kendi hayallerine odaklan. Bırak kapıyı dövsün ya da dövsünler. Bir noktada çekip gidecek ya da gidecekler. O kapıyı asla açma. Şimdi pasif agresif saldırılarla karşılaşıyor olabilirsiniz. Ee, işte <clears throat> sosyal medyada da açığa çıkabiliyor. Bu sosyal ilişkilerde de, kariyer yaşamımızda da, aile yaşamımızda da her şekilde açığa çıkabiliyor. Ama burada ne yapıyoruz? Kendimizi o çatışma enerjisinden ayırıyoruz, provoke olmuyoruz. Düşük frekanslı gelen tutumlara yanıt vermiyoruz. Bu şu demek değil. İşte sessiz olun, birileri gelsin, işte alanınızın içinde oraları ihlal etsin, hakkınızı suistimal etsin. Bundan bahsetmiyorum. Fakat birisi size agresif bir tutumla yaklaştığında, oraya aynı agresiflikle yanıt verdiğinizde, bir noktada orası hiçbir yere varmayacakken öyle bir dramatik durumun içinde savrulmak dünyanın en manasız erk kaybıdır. Tamam mı? Gücünüze sahip çıkın, provoke olmayın, bırakın. Yani olabiliyor bunlar, olabiliyor. Konuşacaklardır, edeceklerdir. Bir noktada muhatap bulamadıkları için geri çekilmek durumunda kalacaklar. Ama muhatap buldukları noktada işte orada mevzu e, dalaşa dönüşüyor. Şimdi hep anlatıyorum ya, siz bir beyaz güvercin olun, üstte kalın. Onlar yırtıcı kuş gibidir çünkü baktığınızda. Üstte kalmadığınız takdirde, o seviyeye indiğinizde ve o seviyede yanıt verdiğinizde işte burada o dalaş sırasında parça parça etinizden koparabilirler. Enerjetik boyutta bahsediyorum. Erozyona uğrar alanınız. Gerek yok buna. Yüksekte kalın. Yüksekte kalın. Sessiz olun. Provoke olmayın. Ee, demek ki böyle bir durumlar var kolektifte. Bakalım. Kendinize inanmaya çağrılıyorsunuz. Daha. E zaten burada o dahayı görüyoruz işte burada ya bütün okuma bunu anlatıyor. Tedirginlik, stres, kaygı, endişe, vesvese, korku, şu bu, özgüven, özdeğer eksikliği hepsini bir kenara bırakma zamanı artık. Sandığınızdan daha güçlüsünüz. Bir şeyleri denge içerisinde yönetmeye başlıyorsunuz burada artık. Seçenekleri değerlendiriyorsunuz. Ondan sonra Burası zaten buraya ulaşmanın temel eylemlerindendir. Önce elbette ki opsiyonlarımızı değerlendiririz, seçeneklerimizi değerlendiririz. Ondan sonra denge içerisinde yönetmemiz gereken mevzuları neşe, huzur duygusuyla bakın tekrar. Yani olumsuz duygularla değil, neşeli bir biçimde, huzurlu, keyifli, canlı bir şekilde yönetiriz. Bunların herkes için ne olduğu değişkenlik gösterecektir. İki farklı yeteneğiniz, kalp ve zihin arasındaki denge, eylemleriniz ve kararlarınız arasındaki denge. Denge dediğimizde bin türlü hali var buranın. Herkes değerlendirsin ama bunu yaptıktan sonra sonu bolluk, bereket. Tamam, önce o dengeyi sağlamak gerekiyor. Yaşam denge üzerine kurulu zaten. Şu e, dahayı da bir okuyalım kitapçığından ve okumayı bitirelim. Sandığınızdan daha yeterlisiniz. Ay, bulamadı. Hı. Sandığınızdan daha ileri düzeyde bir varlıksınız. Hayata daha sezgisel yaklaşabilecek bir potansiyele sahipken yüzeyde kalan bir algıya hapsolabiliyoruz. İnanç yasasının ilk basamağı kendimize duyduğumuz inançtır. Kendimize gerçek anlamda inanmadıkça başkalarına ve kavramlara duyduğumuz inanç bir illüzyona dönüşebilir. Kendinize olan inancınızı tartabilmeniz için gereken anahtar duygu endişedir. Ne kadar az endişe o kadar yüksek inanç formülümüz bu. Olaylar, kavramlar, kişiler, duygular karşısında ne kadar endişesiz kalabiliyorsunuz? Bu konuda çalışmak elinizde. Endişeyi bertaraf etmek için ne kadar çok çalışırsanız o kadar farkında olacaksınız ve endişe sizden gittikçe uzaklaşan bir anıya dönüşecek. Kendinizi geliştirmek için elinizden geleni yapın lütfen. Endişeyi yok edecek en temel eylem gelişim çabasıdır. Özünüz büyüdükçe endişe ufalanıp gidecektir ve inancınız dağ gibi olacaktır. Bakın, özünüz büyüdükçe endişe ufalacaktır. Ay, ve böyle bir inancınız dağ gibi olacaktır. Tamam mı? Nasıl geliştirirsiniz? Ee, ruh, beden, zihin anlamında yaşam üçgeninizi doğru gıdalarla besleyin. Ruhani pratikler yapın. Zihninizi geliştirecek eylemlerde bulunun. Burada zaten hepsini görüyoruz aslında. Bütün cevaplar burada. Deminden beri konuşuldu. Artık buralara varılıyor. Bunu içselleştirin, oldu mu? Büyük kedisiniz. Büyük kedisiniz. Ee, canlar, seviyorum sizi. Bugünün mesajı da bu şekilde. Bir dahaki günün mesajında buluşmak üzere.